Herkese merhaba. Tarihlerden on altı Kasım günlerden salı. Dünyanın en önde gelen borsalarından olan Huobi'nin sunduğu Huobi Zone'a hoş geldiniz. Benim bugün biraz boğazlarım gidik. O yüzden sesim biraz daha değişik gelebilir. Ancak, e, bu size anlatmamı engelleyebilecek bir acı değil açıkçası. O yüzden, e, bugün yine sizlere bilgi dolu bir video hazırladık. Özellikle dünkü videomuzda sizlere Bitcoin'e düşüş başlayabilir mi diye bir video çekmiştik ki geldiğimiz noktaya baktığımızda altmış bir bin lira kadar gevşen bir Bitcoin fiyatı görüyoruz. Bununla birlikte, e, makro tarafın aslında kripto paraları etkilediğini söyleyebiliriz. Çünkü kripto paralar özelinde herhangi bir olumsuz habere şimdiye kadar rastlamadık. Dün, e, S E C'nin VanEck Bitcoin E T F'ini reddetmesiyle birlikte aslında bu ufak bir neden olsa da piyasayı etkiledi ve onun dışında zaten Amerika'da başlayan bu majör endekslerdeki, e, zayıflık da aslında risk iştahını kıstı. Özellikle dün sizlere biraz makro verilerden girmiştik. Michigan Tüketici Güven Endeksinin on senenin en dibine inmesi de bunlardan bir tanesi olmuştu. Yani yatırımcılar Fed'in hamlelerine güvenmiyor ve enflasyonun kalıcı olduğuna inanıyor. Sizlere hep şunu anlatıyorduk. Enflasyonun artması Bitcoin'i de arttırır. Ama, e, şöyle bir durum var. İlk olarak endeksler çökerse, e, kripto paralar da bir dibe gelir, ardından toparlanmaya geçer. O yüzden makro taraftan ne yazık ki kaçamıyoruz. Öyleyse makro dedik. Bugünkü makro rakamlara da bakalım. İlk olarak her zamanki gibi Amerikan ana endekslerinden başlıyoruz. Dünkü kapanışlara baktığımızda yatay, hafiften zayıf bir seyir vardı. Peki bu sabah Asya'ya baktığımızda orada Çin tarafı karışık, yani Asya genelinde, e, doğrusal veyahut da toplu bir yön yok. O yüzden risk iştahının zayıfladığını buradan da anlayabiliyoruz. Peki açılış öncesi vadeliler ne yaptı diye baktığımızda vadelilerde özellikle, e, Avrupa vadelerinin hafiften artı fakat kararsız seyirlerde olduğunu görüyoruz. Bugünkü ekonomik takvimimizde öncelikle, e, Euro bölgesinden büyüme verileri gelecek ve Amerika'dan da sanayi, üretim ve perakende satışları gelecek. Ancak bugün, e, biraz akşam saatlerinde piyasayı takip etmek zorunda kalacağız. Çünkü Lagarde konuşacak. Bunun dışında da üç tane Fed üyesi konuşacak. Peki ekonomik takvimde kripto paralarda neler var diye baktığımızda en önemlisi bir kere V E T'in bir ağ güncellemesi olacak. Bununla birlikte Elrond'un da yine, D E X dediğimiz yani merkeziyetsiz borsalara bir köprü, bir iletişime olacak. Onun dışında ben önemli bir veri göremedim. Öyleyse bir rakamlara geçelim. Huobi Global terminalimi açtım. Bitcoin son yirmi dört saat içerisinde altmış bin üç yüz dolar seviyelerine kadar gevşedi. Bununla birlikte altmış dört binlerden döndü ki dün sabahta altmış altı binlere yakın seyrediyordu. Yani net bir şekilde biz burada trendin zayıf olduğunu görebiliyoruz. Bununla birlikte tabii Bitcoin altmış altı bini kıramadığı için bütün altlarda devrildi. yüzde yediler, yüzde beşler, yüzde sekizlik gibi düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Ancak, e, bu açıkçası geçen haftalarda, özellikle son iki hafta kripto para piyasasındaki kazançların bir miktarının kar realizasyonlara döndüğünü ve özellikle buradaki, e, açılan, e, opsiyon kontratlarının ve hatta vadeli kontratlarının bu etapta fazlalığından kaynaklanan bir kaldıraç etkisi de görebiliriz. O yüzden bu bir düzeltme olarak şimdilik bize, e, yansıyor ve altmış bin beş yüz dolar seviyesinde Bitcoin bakalım altmış bin üzerinde kalabilecek mi? Bunu da teknikte inceleyeceğiz. Ve baktığımız zaman zaten bugün, e, top yirmi coinlerin, e, hepsinin zaten, e, trendleri zayıf. E, artan bir altcoin baktığımda açıkçası çok, e, piyasa değeri büyük olan veyahut da önemli bir altcoin göremiyorum. Ve diğer tarafta tabii bir de grafiksel olarak inceleyelim. Zaten, e, burada bir free fall yani serbest dalış olduğunu görüyorsunuz. Zaten şöyle bir güne baktığımda kıpkırmızı olan bir listeyi görüyorum. Bununla birlikte altın bin sekiz yüz altmış beş dolarda düne göre bir değişim göstermedi. Dolar Türk lirası da on on iki seviyesinde. Şimdi bu sefer de tabii ki de açgözlülük endeksine bakacağız. Çünkü eğer, e, yatırımcının görüşü geriliyorsa, yani risk almak istemiyorsa burada biraz daha pedaldan ayağımızı çekeceğiz. Bu da şu anda yetmiş bir olan, e, açgözlülük endeksi elliye doğru yaklaşmaya başladı. Bu, e, açıkçası piyasa alıcıları açısından zayıf bir görüntü sunuyor. Keza, e, sentiment dediğimiz hassasiyette neredeyse yarı yarıya, yani bayağı bir, e, gevşedi ve bununla da birlikte yatırımcının risk iştahında önemli bir artış göremiyoruz. Ve tabii Bitcoin altmış bine gevşerken, e, Bitcoin kontratlarında da en fazla longların, e, likidite olduğunu, yani, e, burada stoplandığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte kurumsal alıcılara bakmak lazım. Kurumsal alıcılarda, e, en fazla yine Bitcoin alındı, e, Ethereum ve Cardano alındı. E, dolayısıyla kurumsal alıcılarda E, on üç hafta olması lazım. Aynen öyle. Kurumsallar üst üste kripto para almış oldu. Tabii Cardano dedik çünkü kurumsalların burada on altı milyon değerinde Cardano aldığını gördük. Cardano'nun kurucusu da halen de Afrika'da ve, e, şöyle söyleyebiliriz. Biz buradaki işbirliklerini, e, önümüzdeki dönemde Cardano'nun fiyatlayacağını düşünüyoruz. Ve bununla birlikte, e, Cardano'nun C E O'su bir açıklama yaptı ve dedi ki Afrika'dan çok büyük sürprizlerle dönebiliriz. Birçok ortaklık işbirliği olabilir dedi. Bunun yanı sıra Anthony Scaramucci, bu adam, e, bir fon yöneticisi ve bununla birlikte, e, iki bin yirmi beş yılının sonlarına doğru Bitcoin'in beş yüz bin dolar olabileceğini ve, e, bu seviyelerinde halen de Bitcoin almak için önemli olduğunu ifade etti. Ve devam ediyorum. Valkyrie, biliyorsunuz ki Valkyrie'nin bir E T F'i var ve bununla birlikte yüz milyon dolarlık DeFi hedge fund başlatıyor. Şimdi aslında bu hedge fund, e, bildiğimiz fonlardan ziyade biraz da ters pozisyon alan desek, e, yanlış olmaz ve bununla birlikte Ethereum, Solana dahil olmak üzere yirmi dört tane varlığı hedge fonuna ekleyecek. O yüzden bu taraf biraz daha shortları artırabilir. Önümüzdeki süreçte burası biraz daha şekilleneceği için şimdilik, e, Ethereum ya da Solana için, e, zayıf diyemem. E, bununla birlikte Tether ve Bitfinex'e yeni cezalar kesildi. Bu da açıkçası piyasanın biraz güvenini kırdı diyebiliriz. Şimdi geçiyorum on-chain verilerine. Dün borsalara satılmak olarak düşündüğümüz, e, bir miktar Bitcoin girişi vardı ve bununla birlikte fonlama oranlarına baktığımızda sürekli fonlama oranlarında bir miktar azalma dün hafiften alıcılı olsa da açıkçası hacim burada, e, satış yönünde arttığını net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden Bitcoin'de altmış bin ve elli sekiz bin sekiz yüz çok önemli destekler olacak ve dört saatliğe geçtiğimde M A C D, Momentum, Parabolic S A R hepsinin satışta olduğunu görüyoruz. Yani burası halen daha zayıf seyri destekliyor ve, e, Bollinger'a bakmak gerekirse Bollinger'da da burası elli sekiz bin dört yüz, bizim de bahsetmiş olduğumuz elli sekiz bin, e, ve elli dokuz bin sekiz yüz ve elli sekiz bin altı yüz desteklerine kadar uzanıyor. O yüzden Bitcoin'de biraz daha beklemek ve altmış bin üzerindeki hareketlerini seyretmek lazım. Fakat şu ana kadar oluşan haber akışında ve global risk iştahında Bitcoin biraz altmış binin aşağısına sarkabilir gibi duruyor. Bununla birlikte Ethereum'da üçgen çalıştı ve bu üçgen bir düşüşe işaret, bir dönüşe işaret ettiğini belirtmiştik. Burası yaklaşık, tekrar etmek gerekirse Üçgenin dik kenarı yani yüzde yedi. Kırdığı takdirde yüzde yedi burası dört bin yüz ellilere kadar devam edebilecek bir satış baskısından bize aslında söylüyor. Fakat burası tekrar toparlanır dört bin beş yüzü kıramazsa yine Ethereum'da satış gelebileceğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte AVAX'ı incelediğimizde AVAX üç haneleri gördü, bir miktar geri çekildi. Minör trend seksen altılardan, kanalın alt bandı da yetmiş dörtlerden geçiyor. O yüzden buradaki tutunmalar AVAX portföyünüze eklemek isterseniz bu seviyelere bakabilirsiniz. Bununla birlikte bir de son olarak Polkadot'a bakalım. Çünkü Polkadot'ta da çift tepe vardı. Burası yüzde on biri işaret ediyordu ki burayı aldı. Bundan böyle Polkadot'ta en yakın destekler yine kırk dolar olacak. Aşağısa sarkmak isterse de otuz yedi elli ve otuz beş ellileri göreceğiz. Polkadot açısından şu anda erken davranmaktan ziyade fonları, e, kademelere ayırmak daha mantıklı olacak. Çünkü Polkadot özellikle Ethereum baktık, Solana baktık, biraz iskontolu kaldı. O nedenle Polkadot'un tekrardan tep-, e, yükselmesini ve, e, en azından elli dolarlara bir pik yapıp orada belki yeniden bir düzeltme getirebileceğine inanıyoruz. Bugünlük, e, sesim için kusura bakmayın. E, yani dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım ancak gerçekten çok zorlanıyorum. E, yarın tekrardan daha sağlıklı görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.